Arkadaşlar bugün bu videodan hemen önceki videoyu izlemediyseniz izleyin, hemen gelin. Bu videoda, bundan önceki videoda bu arabayı drift arabası yaptım. Hatta kaldığım yerden devam ediyorum. İki part olsun diye yaptım. Yetenek şarkısı çalıyor. Bu yetenek şarkısında iyi puan kasarız. Az önce 10x yaptım ve yanlışlıkla çarptım. Önceki videoda olanları söylüyorum size. Biz tandem yapıyorlar. Ayıp. Abi bensiz tandem olur mu ya? Ha, hile varmış zaten. Tamam tamam, geç geç. Malın. Hilelerden nefret ederim. Her zaman nefret etmişimdir. Her zaman da nefret edeceğim. Ya hile yapmadan yaşayabilirsin. Nefes alabilirsin. Ama bunlar hile habitat olarak geliyor. Hilesiz yaşayamam falan. Neyse. Ay. Önceki bölümde işte şuradan dağdan yarış yaptım ve burada çıktım. Arabamı tanıttım. Geldim burada modifiye ettim. Ondan sonrasında buraya çıktık ve drift yaptık. Sonra da videoyu kapattım. Ve şimdi buradasınız arkadaşlar. Beni izliyorsunuz. Şimdi bu arabayı... Ay gene gidiyordu. Bu arabayı drag arabası yapacağım. Peki neden? Peki neden? Nereden bir fikir aklıma geldi? Çünkü abi aerodinamik olarak tam bir ok gibi göründüğü için yani bunu yapmaya karar verdim. 63.000 puan güzel. Hayır ya, alamadım. Ben çok acemi bir fotoğraf alalım hemen. Kışlar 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 lazım öyle kışlar. Bunu yaptık. Şimdi burnum bakıyor, kusura bakmayın. Boru sesim içinde burnumu çekmek zorunda olduğum için de. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ya ben de yanlayayım mı? He? Pek yanlamıyor ama. Ha ha dendi. Üzüldüm lan. Ben bunlarla işbirliği yapmak ister misin? Attım da kaçıyorum ben. Hayır hayır hayır. Gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Asla hayır. Iceman boşluk tufa. Yani. Senden yapmak isterdim ama şu anda drag yapacağız. Daha önemlileri var. Öyle ekip asla bulamam ama videodan kıymetli değil. Açıkçası. Görüyorsunuz arkadaşlar videolar like atmayı. <laughs> Klişe YouTuber şikeleri yaptım. Şimdi bunu yapınca top speed artıyor mu? Kalkışı artıyor mu? Azami hıza çıkması yavaşlıyor. O kötü ya. Bir de bu tür arabaların şey yapması zor. Ne yapması zor biliyor musunuz? Şöyle ki. Sadece şöyle ki demek için dedim bu arada. Bir şey getirmeyeceğim arkasına. Önce o arabayı drift arabası yaptık. Buna rally süspansiyon takıyorsunuz. Çünkü drag arabalarının çok emici olması gerekiyor. Yani zıplamaları çok iyi emmesi gerekiyor ki süspansiyonlarının yolda kalabilirsin, yoldan çıkmayasın, yola yapışasın diye. O yüzden bazı drag arabaları tam yere yapışık olmuyor, yüksek oluyor. Arkası yüksek olan var, önü yüksek olan var. İşte onun ince ayarları var işte. Şimdi biz bu arabaya ona benzer bir ayar yapmaya çalışacağız. Ya da çalışacağım, her ne dersiniz artık. Çünkü tek başımayım. Bunları yumuşağa alalım. Şöyle bir ilk önce vitesleri arttıralım arkadaş. Olmaz böyle. Şöyle. Bu bir tık fazla oldu gibi. Yo, gayet okeymiş. Bu fazla gibi. Şöyle 90, 85, 80. Tamam. Bunları sıfırlamanız gerekiyor. Bunları fullemeniz gerekiyor. Viraj demirlerini yumuşak yapabilirsiniz, sert yapabilirsiniz. Fark etmez. Sizin tercihinize bağlı ama şuradaki aşağıdaki sayılar ne kadar az olursa o kadar iyi. Yani ne kadar sıfıra yakın olursa. Bakıyoruz, arttı mı artmadı, arttı mı arttı mı arttı mı arttı mı artmadı. İkisini azaltalım. Arttı mı anlayamadım bir daha. Artmadı. Arkaya indireyim. Arttı mı? Artmadı, çok güzel. Zor olacak gibi. 3 1 6 3 1 6 4 2 4 2 4 7 6 6 31 2 4 7 dedim az önce. Şimdi bunu böyle yaparsam pek bir şey değişmedi. Bu şöyle olsun. Bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. İyi kalsın şöyle. Bir şeylerin değişmemesi bir yandan güzel, bir yandan kötü. 6 6 1 oldu. Bunu yapınca 6 41 oldu. Saliseler, milisaniyeler, her şey önemli bizim için şu anda. Bunu fullersem, bunları böyle fullesem 6 6 1 2 4 oldu. 2 4 8 6 6.
2, 4, 8, 6, 6, 4, 6. 2, 4, 6, tamam, bunu yavaşlayınca yavaş yapınca yavaşlıyorum. Bugün dedemin evine roket atacağım. 6, 6, 3, 1. Ay 2, 4, 2, 2, 4. Ya kalkışı artıyor da ilginç ya. İşte bunu böyle ayarlamanız gerekiyor. Drag arabası çünkü. Burada bunlar çok önemli. Böyle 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 bu kadar oldu. Yapacak bir şey yok. A klasmanında bir drag arabası. Daha ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Evet, telif müzik dinliyorum. Keşke motorunu değiştirebilseydik. Ya mesela dizel V8 var. Ne bileyim. 7.7 litre V12 ver. Ne bileyim. Racing V12 ver. Ne bileyim. Racing V12 buna takarsak 500 görür bu. Garanti görür. <laughs> Çünkü yani ulan ok. <laughs> Araba yani ok yani direkt. Başka hiçbir şey değil. Her 2 kilograma bir beygir düşecek şekilde. İyi mi? Değil. Ama olsun. Bir tane Mustang var benim yaptığım. Ki hepiniz yapabilirsiniz. Arabanın gücü ve kilosuna baktığınız zaman 1 kilograma 1.1 yani 1,5 1 kilograma 1,5 falan güç düşüyor. Yani araba 1400'e 1800 beygir, 2400 tork mu ne, öyle bir şey hatırlamıyorum. Tam olarak hatırlamıyorum. Bakacağım, yalancı falan demeyin. Unuttum çünkü hatırlamıyorum ama yani söylemek istedim burada. He. Gelen arabalar bir de benim klasmanımda. Ben bunu yenilmez ayarladım mı ben kesin geçemeyeceğim. Ama göreceğiz, hadi bakalım. Adamın tekerleği büyüdü, rengi değişti, çok güzel. Başlıyoruz, hadi bakalım. Bugatti mi? Demiştim. Bu araba niye zıplıyor? Bu arabanın tekerlekleri niye yere değmiyor? Oo, oo, oo. Geçtim. Geçtim mi geçememişim. Olsun be. Olsun be. Kullandığım en kötü drag arabalarından biri.
Yani aynı sürede bitirmişiz ve geçememiş. Hatta 3 kişi aynı sürede bitirmişiz. Şansım bu kadar. İlk göz görenler beğensin. 5000 kredi olmaz. Daha güzel bir şey lazım. Demek ki neymiş? Motorunu değiştirmediğiniz arabadan hiçbir zaman emin olmayınız. Gerçek hayat için değil, Forza için geçerlidir. Kesinlikle. Araba zıplıyor. Bayağı yavaş ya. Onlara drag değil de bunu yarış arabası olarak kullanabilirim ben. A klasmanına ya da C klasmanı yarış için. Çünkü kullandım bir kere, hayvan gibi kayıyor. Tekerleklerini değiştirmedim. Değiştirmemiştim. Yani öyle. Saat 4'e geliyor. Uyarı. Sistem belleğiniz düşük. Evet, 8 GB RAM'im olduğu için RAM almayı planlıyorum ama çok pahalılar maalesef. En azından benim alabileceğim miktarda değiller yani. Ekonomi kötü. <laughs> Klasik. Telefonu çıkarsan telefon. Biz buna şimdi düz yarış lastiği mi taksak? Bize ver bize düz yarış lastiği. Bunun klasmanı nasıl indiririz biliyor musun? Düz yarış lastiği takmayarak. Protest ediyor. Spor lastiğini takıyorsun abi. Bir de şundan takıyorsun. Evet. Bu araba artık yarış arabası. <laughs> Bu araba artık yarış. Bu araba yarış arabası ne ya? Ya benim Türkçem nereye kayboldu? Kim yuttu benim Türkçem ya?
Şimdi buna güzel bir ayar çekmemiz lazım. Güzel bir jant takmadık. Şey jant diyorum, güzel bir tekerlek takmadık. O gayet kötü etkileyecek. Ama ve lakin istediğimiz klasmanda istediğimiz işi görecektir. Kalkışı niye daha hızlı? Arabanın kalkışı öncekinden daha hızlı. Niye? Bir anda bunun ayarını yaptım mı? Galiba hayır. 6.5. Şöyle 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 böyle böyle böyle. Şimdi bunları fulluyorsunuz arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok önemli. Boğuk sesimle uykunuzu getirmiş olabilirim ama olsun. Siz izlemeye devam edin. Benim için, ailemiz için işte Epes Patus. Hey. Top speed arttırıyorum böyle yapınca yok. Ekstra arkadan itişli olması benim için daha iyi. Çünkü ne kadar dört çeker olursa olsun önden de o kadar çektiği için önden çekerli araba gibi davranmaya çalışacaktır. Baksanıza kayıyor lan. Ortam yapıyoruz orada. Şimdi bunu ne yaparız? Yarış modifikasını ettim alır. Bu kadar. 1939 model Auto Union, yani ilk neydi lan? İlk Audi ile ilk Audi'lerden biriyle, ilk demeyeyim, belki ilk değildir. Çünkü ilk arabam bu kadar profesyonel olamaz. Hızlanması çok yüksek, çok hızlı. İdi. Diğer arabalara nazaran. Ve 4 çeker olduğu için hayvan gibi yol tutuşu var şu anda. Yokmuş. Ay. Ay ay deyip duruyorum. Evet, maalesef. Şarkımız yokmuş maalesef. Ben sadece 10 puan istiyorum. 10 puanı bir tane süper şans çarkı açayım, bitireyim bu videoyu artık.
Ben de orucumu tutup yatayım. Ya da 3 video daha çıkartır mıyım? Sizce ben oruçluyken gece 3 video daha çıkartmış mıyımdır? Oy yaptım. Çok iyiydi lan. Ne yaptınız? Ne yaptı? Ne yaptınız? Ne? Ne yaptın diye sorabilirsiniz. Drag yarışı yapanların drag yarışından, drag pistinden benim gibi şöyle şöyle dönerek geçmeye çalışanların hayalidir işte böyle kılçıksız geçmek. Aynen bu şekilde. Yeah. Derken yine yaptım, çok iyiydi lan. Bir de bu araba küçük ya, yapmaz kolay. Ha, heh. İşte buradan 360 atarak geçtim. Öyle. Yarış yapmak isterdim ama çok boş konuştuğum için video 40 dakika olmasını istemiyorum. Ayrıca uzun videolar pek insanın hoşuna gitmiyor. 6 dakika 10 dakika maksimum yapmak istiyorum ama elimde değil. Yani kısa lafın uzunu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu şarkıyla veda etmek istemezdim ama neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Tabii ki.